Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Block Post diye bir oyun var. Okuyamıyorum. Ona gireceğiz. Onun açılmasını bekleyemeyeceğim. Açılmıyor bu arkadaşlar. Bundan çıkacağım. Başka bir oyuna gireceğim sizin için arkadaşlar. Hangi oyuna istiyorsunuz? Buna mı girsem? Hepsine teker teker buna gireyim. Bu oyun Poki'den oynuyorum. Arkadaşlar, ben bu oyunu Poki'den giriyorum. Çok kolay oyun oynaması. Beleş hepsi zaten. Girdim oyuna. Lütfen bekle. Bekliyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi close diyorum. Hadi. Tamam arkadaşlar. Bu oyunda bunun sesini yükseltmeyi unutmuşum. Sesini yükseltmeyi unutmuşum. Arkadaşlar, ben bunun sesini yükselteceğim. Şimdi ben bunun sesini yükseltmeden önce siz bir beyninizi alırım. Sesini yükseltmeden önce. Bir beyninizi alırım arkadaşlar. Bunu yüklemeden önce arkadaşlar bir beyninizi alırım sizin. Söyleyeyim. Arkadaşlar, bunların hepsi mal zaten. Mal oldukları için şu şey neydi lan? Kardeşler, oh, bakın arkadaşlar, şurada bir kişi var. O bizdenmiş. Çok güzel ilerliyorum. Oh siktir. Ay pardon arkadaşlar, pardon. Aldım be. Of, çok güzel oynuyorum ha. Aa, K K K K. Of of of. 500 kişiye karşı ben tek. Az of of, tarıyorum tarıyorum beyler. Salın be. Of. Bunlar niye bot gibi oynuyorlar da ben sürekli bunları vuruyorum. Kardeşim, bunlar bot bot canı oynuyorlar. Ve herkesi çok güzel indiriyorum. Birazdan öleceğim. Şarjım yani canım 97. Of. O ay ya. Tarandım. Bak şimdi ben şunu şuradan Kaçıyor kaçıyor beyler, kaçmasını istemem. Aldım. Ben de zaten o. Ya. Ben öldürdüm birader. Leşimi almaya çalışırsan kötü fena olur. Bak geliyor ya. Of. Tarıyorum. Yendim. Öldürdüm mü ya onu? Öldüm mü ölmedim mi bilmiyorum ama. Şurada virüs diye bir şey çıktı. Şunu atlayayım ben. Arkadaşlar, şimdi oyuna devam ki yapıyoruz. Oh.
Bu arada yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Pardon. Biraderin hepsi zaten burada toplanmışlar. Peşimden geliyorlar. Salın be beni birader. Sal be beni birader. İstemiyorum sizi. Gidin. İstemiyorum belki. Ya neden? Değerli miyim? Hazine miyim ben? Benim peşimden geliyorsunuz ya. Vallahi öldürürüm herkesi. Ha benim peşimden geliyorsunuz ya o zaman. Gelin buraya atlayacağız o zaman. Gelin. Gelin birader, gelin birader. Beni kral sanıyorlar ya. Gıcık kapıyorum şunlardan beni takip etmesinden. Tarayın birader. Of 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 of. Of siz tararken ben arkada durayım bari. Bunlar kapısın orada. Bir tane çekirdek versinler bana. Aa. Onlar orada kapışırken ben buradayım. Adamlara fake attım ya. Adamlar bak geliyor geliyor. Hayırdır birader? Aa ya olamaz. Süt müydü orada bilmem ne şey var. Abi bu başkalarının bölgesine. Yes kazandık arkadaşlar. Bunun devamını ve farklı bir şekilde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 10.000 beğeni yapın. 10.000 yapamıyorsanız yani 20 falan yapın. Benim beğeniye falan ihtiyacım yok yani. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey ve görüşürüz.